Mahur kızım nereye gidiyorsun?
Bu artık seni hiç ilgilendirmez.
Kızım saçmalama. Yapma böyle. Dur bir konuşalım.
Sakın, sakın bana bir şey anlatmaya kalkma. Tekrar yalanlarını duymak istemiyorum ben senin.
Kızım.
Ben senin kızın değilim artık. İstemiyorum seni. Seni de istemiyorum, bu evi de istemiyorum, yalanlarını da istemiyorum, tamam mı? Gidiyorum ben, Amerika'ya döneceğim.
Hayır. Hayır, buna izin vermem.
Baba sakın beni durdurmaya çalışma. Sen anlamıyorsun galiba. Ben bir katilin olduğu evde sabahları uyanamam artık.
Mahur. Kızım. Ben ne yaptımsa sizin için yaptım. Ne yaptımsa çocuklarım için yaptım ben.
Ben senden hiçbir zaman birini öldürmeni istemezdim baba.
Kızım yapma. Konuşalım. Gerçeği bilmiyorsun.
Hala gerçekler diyorsun. Ben sana gerçekleri söyleyeyim mi baba? Sen sadece Ömer'in katili değilsin. Sen benim annemin de katilisin. Ve ben seni bunun için asla affetmeyeceğim.
Mahur. Mahur yapma. Mahur. Mahur beni bırak. Gitti. New York'a yerleşecekmiş. Bir katille aynı evde yaşayamazmış.
Sen ne yaptıysan ailen için yaptın.
Yedi mi yemeğini?
Yedi yedi. Eskiye göre daha iyi yedi maşallah.
Kuş gibi kaldı yüzü yavrum. Kaç gündür lokma koymadı ağzına.
Yavaş yavaş iyileşir oğlum.
Bir yıl hanım. Bir yıl iyi olsun diye uğraştım. Şu geldiğimiz haline bak, itin tek yüzünden. Neyse. Efendim Aziz Bey.
Sen şimdi hemen gel bana.
Tabii. Şirin Hanım. Ben çıkıyorum. Zeliş sana emanet.
Merak etme oğlum.
Zeliş'im. Kurban olurum.
Herkes her şeyi öğrendi Nurhan. Artık burada yaşayamayız.
Deli deli konuşma Sadık. Sana ne oluyor? Sen misin katil?
Katil değilim ama adamı gömen benim. Bu işin içinden nasıl sıyrılacağım? Polis gelse niye söylemedin, niye sakladın demez mi?
Demez. Senden benden başka bilen var mı ki desin?
Yok yok, en iyisi köye dönelim biz.
La havle. Köye dönelim diyor. Sadık sen çok istiyorsan pılını pırtını topla köye git. Ben Aziz Beyleri bu durumda bırakıp hiçbir yere gitmem.
Başımıza ne geldiyse Aziz Bey'in yüzünden geldi. Bırakıp gidemezmiş.
Şşt, duyacaklar.
Kim duyacak? Herkes her şeyi biliyor.
Ay yeter Sadık. Sen çık biraz hava al. Düşün düşün kafayı yiyeceksin. Yeter artık. Hadi lütfen.